Dünyanın kendi kendini besleyen yedi ülkesinden biriyken, temel gıda ürünlerini ithal eden ülke konumuna nasıl geldiğimizi tüm detaylarıyla bizlerle paylaşmak üzere Boğaziçi Üniversitesi İklim Değişikliği Araştırma Merkezi Müdürü Sayın Profesör Doktor Levent Kurnaz sahneye geliyor alkışlarla. Sayın Hocam hoş geldiniz. Sahne sizin.
Merhabalar. Ha, bana şu lazım da. Ee, ben genelde böyle elimde notla falan çıkmıyorum. Yanlış anlaşmayalım. Sadece e, yirmi dakika dediler. yirmi dakikayı aşmayayım. Şurada saat de var. Onun için şunları söyleyeceğim diye kağıtla çıktım. Ben esasında fıkra anlatacağım size. Çünkü başka şeyleri anlatacak olursam moraliniz bozuluyor. Sonra bir de arada uyuyanlar falan da var gördüğüm kadarıyla. E, azıcık uyandırmak gerekiyor yani. Şimdi bir, epey bir şey anlatacağım. Bu sizi korkutacak, ürkütecek falan böyle genelde Yılmaz Hoca anlattı. Biz iyimser olmak istiyoruz hayatta hep. Böyle pozitif düşünmek istiyoruz, mutlu olmak istiyoruz. Birileri bize kötü haber verdiğinde yok yok o benim için değildir mutlaka. Yani doktora gidiyorsun, adam öleceksin diyor doktor. Yok yok siz başka hastayla karıştırdınız herhalde falan diyoruz adamlara. Dolayısıyla bizim şöyle bir derdimiz var. Ee, kötülüklerin böyle bize olmayacağını, hep başka yerlerde olduğunu falan düşünüyoruz. Ben Ankara'da şeylere gitmemeye karar verdim bu arada, konuşma yapmaya. Ortaokullara, ilkokullara hele kesin. Çünkü aynı dilden konuşamıyoruz onlarla. Gittim bir okulda konuşuyorum Ankara'da. Şu, aynen burası gibi üç bölüm ve kimin geleceğini bilmiyorum karşıma. Buraya dördüncü sınıfları koymuşlar. Burada hocalarla veliler, burada da on birinci sınıflar var. İşte kime anlatacaksınız? Tamam mı? Ben dedim hadi on birinci sınıflara anlatayım bunu. on birinci sınıflara iklim değişikliği anlattım. İşte hepiniz şu gün öleceksiniz, bugün öleceksiniz falan. Standart benim konuşmam. Ee, bunun sonunda e, sonradan haber geldi. Bitirdik, gittik, bir şey yok. Dediler ki dördüncü sınıflar on beş gün uyumamışlar. Kötülük şurada. Şeyi düşünüyorlarmış. Biz on sekiz yaşımıza geldiğimiz yılbaşı öleceğiz. Ama bakın buna dikkat edin. Bu hepinizde var. Yani biz burada iklim değişikliği konuşuyoruz, anlatıyoruz falan ama siz böyle belirli bir noktaya kadar hiçbir şey olmayacak. Sonra o gece öleceğiz diye bakıyorsunuz. Ve bu konuştuğumuz tarih de genelde böyle iki bin yüz falan olduğu için hep abi iki bin yüze ya ben bin dokuz yüz bilmem kaçlıyım değil mi? Çoğumuz burada bin dokuz yüz bilmem kaçlıyız. Evet. Şimdi bin dokuz yüz bilmem kaçlı olunca ya iki bin yüzü kim görecek, yüz yirmi yaşında mı yaşayacağım, ha, o zaman torunlar düşünür falan. Öyle değil. Maalesef öyle bir sorunumuz var. Şimdi değişimden bahsediyoruz. Coğrafya, hani Türkiye coğrafyası falan.
iki bin yüzde ne olacak? Ve burada çok özel bir gruplasınız. Bu bizim milletin coğrafya eğitimini Türkiye'de almış olan kısmı, değil mi? Var mı böyle dışarıda coğrafya öğrendim ben falan? Şimdi e, birkaç hafta önce şeydeydik, Birleşik Arap Emirlikleri Büyükelçisiyle konuşuyoruz. En önde kendisi oturuyor. Dedim ki Sayın Büyükelçi, Birleşik Arap Emirlikleri'nin koordinatlarını söyleyebilir misiniz bize? Tamam mı? Öyle bir durum yok. Yani dünyada bizden başka ülkesinin koordinatlarını böyle bir ağızdan söyleyebilecek hiçbir insan grubu yok. Tamam mı? yirmi altı kırk beş, otuz altı kırk ikinin ne olduğunu bilmesek de o dört tane rakam buralarda bir yerlerde var. Var değil mi hepimizde? Ya ne olduğunu unutmuş olabiliriz. Abi hangisi yirmi altıydı falan, bunları da yapıyor oluruz. Ama yirmi altı kırk beş, otuz altı kırk iki biliyoruz bunları. Şimdi yirmi altı ile yirmi altı kırk beş ile ilgilenmiyorum. O doğu batı. Önemli olan otuz altı ile kırk iki. Bunları unutmayın. Şimdi iklim değişikliği ne yapacak bize? İklim değişikliği şunu yapacak. otuzdaki iklim var ya, o otuz altıda olacak. otuz altıdaki iklim kırk ikide olacak. Şimdi, evet kuzeye doğru çıkacak. Vallahi. Şimdi yalnız şunu unutmayın. otuzdaki iklim diyorsak neresi bu? Biliyor musunuz? Kahire, Basra. otuz altı neresi? Antalya, Urfa. Yani Antalya eşittir Kahire, Urfa eşittir Basra. Bu o kadar kötü olmayabilir. Yani orada da insanlar yaşıyor falan diyoruz da kırk iki buralar aşağı yukarı. Antalya gibi olacak. Trabzon civarı da Urfa gibi olacak. Ne zaman? iki bin yüz. Aa, abi yani diyoruz ya işte, onu dememek gerekiyor. Çünkü tarımda çok ciddi değişikliklere gitmemiz gerekiyor. Bunu uzun uzun konuşacağız. Sencer Bey on gün oldu değil mi? Bizim Agro T V'de bir programımız var Pelin Batu ile Yaşamaya Dair diye. E, yaşamaya dair, tamam mı? Yani bütün hayat o yediğimizden geçiyor. Onu üretemezsek hayat bitti. Onları uzun uzun konuştuk. Kendisi de anlatacak muhtemelen az sonra başımıza gelecek belaları. Ama şimdi ben size çok basit bir örnek vereyim. Mesela bu sene e, zeytinyağı tavsiye ediyorum. Gidin marketten alın ve böyle hani on kiloya yakın evde depolayın. Çünkü bugün almazsanız üç ay sonra zeytinyağı yaklaşık dört katı fiyata alacaksınız. Niye? Bizim küçük bir bahçe var. Ee, geçen sene üç ton zeytin çıkmıştı bahçeden.
Aynı bahçeden şu anda yüz kilo çıktı. Ve İspanya böyle, İtalya böyle, Yunanistan böyle, biz böyleyiz. Ama hocam bu zeytin bir sene verir, bir sene vermez. Evet biliyorum. Ama o zeytine nasıl davrandığınızla alakalı bir şey genelde. Nasıl zeytin toplandığını gördünüz mü? Ağaca ne biçim işkence ediyorlar o zeytini toplama. A- ağaç küsüyor, vermiyor, gelecek sene yok diyor. Sonra bir sene sonra unutuyor neler yapıldığını tekrar. Olaya biz öyle yapmıyoruz. Biz gayet aman canım canım falan zeytin topluyoruz. Onun için yani ağaca kötü davrandığınız da yok bunun içinde. Çünkü ağacın, zeytin ağacının ve pek çok diğer ağacın soğuk görmesi gerekiyor. Zeytinin senede bin dört yüz saat soğuk görmesi gerekiyor. Görmezse meyve vermiyor. Aynı şey sizin yediğiniz, içtiğiniz pek çok meyve için geçerli. Soğuk görmezse yetişmiyor, küsüyor. Şimdi e, bir de öbür tarafı var. Mesela fındık, Türkiye'nin bir numaralı ihracat ürünü falan filan, tarımsal ihracat ürünü. E, bu sene yok. Çok azaldı. Niye? Çünkü don yiyor. Anlattığımız yani hep olay böyle çiçek açıyorlar gayet mutlu bir şekilde. Aa yaz geldi diye yaklaşık on beş Mart civarı. Ondan sonra gece bir düşüyor sıcaklık eksi beşe. Ondan sonra fındık yok. Kayısı hiç yok. Ama hani biz bunları söylüyoruz sadece. Uzun uzun anlatıyoruz. Ondan sonra insanlar yapıyorlar. Ya bize değil, olmaz. Ben şeydeydim. Ee, iki bin on üç Malatya'da konuşuyorum. Belediye başkanı var. Bakın dedim, kayısı bitmek üzere Malatya'da. Bitirdim konuşmayı aynen burada olduğu gibi. Sonra buyurun geldik falan. Ee, arkadaşlar dedi, hocama biraz kayısı getirin, biteceğini düşünüyormuş dedi. Üstünden iki sene geçti, iki milyon kayısı ağacı kesildi Malatya'da. Niye? Çünkü sabahleyin yaklaşık e, Aralık şey Nisan ayı başıydı. Havaalanına gidiyoruz. Baktım arabanın termometresi eksi iki gösteriyor. Bütün kayısı ağaçları çiçek açmış. Kayısı ağaçları çiçek açıp eksi ikiyi gördünüz mü? Bir daha kayısı yok demektir o bölgede. Neyse, ondan sonra şey yaptık. iki bin on beş iki bin on altıda Orta Anadolu'da Konya Kapalı Havzası kuraklık eylem planı yapıyoruz. Dedik ki bakın burada yeraltı suyuyla tarım yapıyorsunuz. Bu yanlış bir şey. Su çok kıymetli bir şey. Hani su korkunç kıymetli, bunu yapmayın. Öyle, kaç tane dedik şey var, e, su kuyusu var? doksan bin tane. Kaç tanesinden ne kadar su çekildiğini biliyoruz?
Kaç tane? on bin tanesinden. Yüzde onunu biliyoruz ne kadar su çekildiğini ve o zamanlar su yaklaşık olarak otuz metreden çıkıyordu. Şimdi indi yüz seksen iki yüz metrelere o su. Ha bu da böyle aman Allah'ım yüzyılın başı falan değil, iki bin on beş ile iki bin yirmi üç arasında inen su miktarı. Başımıza korkunç belalar geliyor. Ha ondan sonra ne oldu? Obruklar olmaya başladı. Şimdi biz obrukların başına gidip e, film çekiyoruz. Bakın işte bu gördüğünüz obruklar şundan olmuştu. Ya zaten söyledik. Dinleyen kimse olmuyor ki söylediğimizi. Niye? Çünkü başta unutmayın size olmayacağını düşünüyorsunuz bunların hepsinin. Sonra e, İstanbul. Bugün kaçta baktınız mı sabahtan barajlar? Kaç kişi baktı bu sabah? Aa, olmadı. Bir hafta önce kaç kişi bakıyordu? Ha, biraz daha çok. Tamam, şimdi yağmur yağdı ya hafta sonu. Oo tamam, kurtardık artık. Bir şey olmayacak. Ee, yok öyle bir şey. Yani İstanbul'un barajları yaklaşık olarak altı milyon kişiye yetiyor. Yani bütün barajları ağzına kadar doldursanız altı milyon kişiyi besliyor. Şimdi İstanbul kaç? Kişisine göre değişiyor. on altı ile yirmi iki arasında sayılar geliyor bana. Hadi ortası on yedi milyon diyelim. altı milyon on sekiz, hani üçte bir. Dolayısıyla bu salonun şu ortadan sonrası fazlalık. Tamam mı? Gidin nereye gidiyorsanız. Size su yok İstanbul'da. Diyemiyoruz doğal olarak. Ama Birleşmiş Milletler diyor ki böyle olacak. Çünkü gittikçe İstanbul, farkında mısınız bilmiyorum, net dış göç veriyor. Yani dışarıdan kaç kişi İstanbul'a geliyor, buradan kaç kişi gidiyor. Bakacak olursak net dışarı göç vermeye başladı İstanbul son dört senede. Bu daha önce görülmemiş bir şey. Artık insanların Allah belasını versin bu şehrin, gidip ben domates yetiştireceğim deme sayısı artıyor. Şimdi yalnız şöyle bir şey var. Evet, yani İstanbul'a yetebilme, yani İstanbul'un bize, bizim İstanbul'a yetebilmemiz için nüfusun ciddi düşmesi gerekiyor. Yalnız insanları da öldürmeyeceğimize göre ne yapacağız? Bunların biraz daha küçük şehirlere gitmesi gerekiyor. Dolayısıyla şimdi İstanbul'da hani çok ciddi altyapı problemlerimiz var. Bunların şöyle düzenlenmesi, zaten deprem olacak, gideceğiz. Yani o ayrı konu. Ama e, gittiğimiz yere o altyapıyı şimdiden kurma şansımız var. Yani gidip mesela alın Kastamonu'yu, gayet mükemmel, suyu da olan, yaklaşık böyle sekiz on milyon kişilik bir şehir haline çevirebilirsiniz. Altyapısını bugünden hazırlayarak. Mümkün mü? Mümkün. Ve böyle olacak diyor Birleşmiş Milletler. Onun için o şehirlere bizim yatırım yapmamız gerekiyor. Ve şimdiye kadar söylediklerim hep iyimser şeylerdi. Şimdi kötü tarafına geliyoruz. Bu iklim değişikliği denen şey var ya, hani otuzu otuz altı, otuz altıya kırk iki.
Urfa'yı, Trabzon. E tabii sadece bize değil bu iklim değişikliği, dünyanın her tarafında var. Özellikle de kötü bir takım yerler var. Tehlikeli bizim açımızdan. O tehlikeli yerlerin başında Pakistan geliyor. Bizle ne alakası var demeyin. Hindistan geliyor, Bangladeş geliyor, Mısır geliyor, Etiyopya geliyor. Bu beş ülkenin ortak özellikleri ne biliyor musunuz? Dünyanın en fazla nüfusuna sahip on beş ülkeden beşi bunlar. Nasıl yani, Etiyopya mı? Evet, Etiyopya on ikinci. Mısır on dördüncü. Pakistan beşinci. Bangladeş yedinci. Hindistan'da bir numara oldu. Şimdi e, birkaç sene önce bir araştırma yaptık ve konumuz hiç bu değildi. Kazara oldu. Antalya'da nasıl bir turizm bekliyor bizi yüzyılın sonunda? Çalışmamız buydu. Ve bu çalışma sonunda e, turizmciler çok ilginç. İyi turizm nasıl yapılır konusunun uzmanları Kanadalı. Onlar kendi kafalarına göre iyi turizm nasıl yapılırı belirlemişler. İyi turizm nasıl yapılır? Mesela otuz derece ise çok güzel. yirmi beş ise e, yirmi beşin altında turizm olmaz, otuz beşin üstünde turizm olmaz. Yani yirmi beşe beş puan veriyorlar, otuz beşe sıfır, otuz beşin üstüne sıfır, yirmi beşin altına sıfır ama otuz beşin üstü full sıfır. Yani elli derecede olsa sıfır. Ondan sonra hava bulutlu mu? Bulutlu kötü. Açık mı? Çok iyi. İşte rüzgar esiyor mu? Böyle bir şeyleri var, yapıları var. Şimdi bu yapının sonunda en güzel gelecekte turizm yapılacak yer neresi biliyor musunuz? Kanadalılara göre. Mekke. Bulutsuz, rüzgar çok esmiyor, yağış yok. Bütün bunları koyduğunuzda onların sıralamasında ideal çıkıyor Mekke. Ama dedik ya abi Mekke kaç derece olacak? Ölürüz lan oradan sıcakta. E doğru, gerçekten ölüyorsunuz. Şeyi incelemeye başladık. Hangi şartlarda ölüyoruz? Şimdi bu, bunu hiç düşünmüyorsunuz arka tarafta. Yani sıcaktan ölme diye bir kavram var. Size olmayacak ya. Onun için rahatsınız hepiniz. Ama şöyle bir şey var. Sıcaklık otuz beş derecenin üstü ve nem yüzde yüze vurduğu an ölüyorsunuz. Genç, yaşlı, çoluk, çocuk, sağlıklı, hasta fark etmiyor. İnsan vücudu bunun üstüne dayanmıyor.
Hoca sen bizim Urfa'yı bilmiyorsun ya falan diyorlar. Bizde her gün öyle. Hayır, Urfa'da öyle değil. Nem yüzde on, sıcaklık kırk beş derece. O bir şey yapmıyor. Hani hep diyoruz ya kuru sıcak o. Ya da işte Trabzon'a git, şey Erzurum'a gittiğimizde soğuk. Ama o kuru soğuk, o bir şey yapmaz. Öyle tamam doğru, kısmen doğru bu. Ama işte bu nemle sıcaklık birleştiğinde ölüyorsunuz. Ve şimdiye kadar olmuş mu? Çok kısa sürelerle iki defa böyle birer saat e, şeyde e, İran Körfezi'nde iki noktada görülmüş. Ama oturup bunun hesabını yapmak kolay. Ne kadar zaman olacak bunlar? Ve bunun hesabını şey için yap- yapmış. Yani biz Antalya için yaptık. iki bin yüze geldiğimizde Antalya'da iki ay boyunca bu durum olacak. Yani iki ay Antalya'da yaşayamazsınız. Yaşam dışı bir yer haline geliyor bölge. Ama bu iki bin yüz. Yaşamayı düşünen var mı iki bin yüze kadar? Pek kimse el kaldırmıyor galiba. Ha var mı iki bin yüz? Helal olsun. Helal olsun. Şimdi hani geri kalanlarımız iki bin yüzü yok öyle bir şey. Onun için çok dertlenmiyoruz ama baktığımız zaman Pakistan'da bu işin olması ihtimali iki bin otuza kadar yüzde elli. iki bin otuz dediğimizde altı sene. iki bin elliye kadar her seferinde yirmi otuz milyonun öleceği bu tür bir olay olması ihtimali senede yüzde yetmiş oluyor iki bin kırk beşten sonra. iki bin kırk beşte oldu, otuz milyon öldü. iki bin kırk altıda gene yüzde yetmiş. Peki o insanlar ne yapacaklar diye düşünüyorsunuz? Ölmeye devam mı edecekler orada? Ben size ne yapacaklarını söyleyeyim. Yola düşecekler. Nereye gidecekler? Kuzeyleri Hindikuş, Himalayalar, bir yere gidemezler. Öbür tarafta zaten Hindistan var. Zaten kavga edip ayrıldılar, bir yere gidemezler. Ondan sonra geçecekler İran'a. E, İran da onları istemiyor. O zaman siz buyurun diyecekler buraya. Şimdi Türkiye'nin kişi başına düşen su miktarı ne kadar biliyor musunuz şu anda? bin iki yüz kırk metreküp senede. bin iki yüz kırk ton. Diyor abi çok. Çünkü ben derste soruyorum ne kadar su tüketiyorsunuz falan. iki litre diyorlar hemen. O iki litre sadece resmi içmeniz gereken. Ama işte tarım yapıyoruz, sanayimiz var, ev kullanımı var. Bunların hepsi bin iki yüz kırk metreküp kişi başına. yüz sene önce sekiz bindi bu rakam. bin iki yüz kırk olmasının arkasındaki sebep Nüfusumuz altı katına çıktı. Kişi başına düşen su miktarı da altı, altıda birine düştü. Gayet doğal bu. Ama şimdi beklenti iki bin elliye kadar bizim nüfus yüz milyona çıkacak. Hani hepimiz üç çocuk yapacağız ya. Yapmazsak Suriyeliler geliyor ya. Biliyoruz bunları. Üstüne bir de bir gece kalkacağız ki sınırda yirmi milyon Pakistanlı var. Şu anda mesela gene su için Etiyopya ile Mısır savaşmaya başlıyorlar. Aralarında Sudan olduğu için savaşamıyorlar. Tek sorun o. Arada Sudan olmasa birbirlerini kesmişlerdi şimdiye kadar. Ama savaşacaklar. Dünyanın en fazla nüfusa sahip on ikinci ülkesiyle on dördüncü ülkesi savaşıyor. Ve o ülkeler dümdüz olduğunda o savaştan sonra su da kalmayınca ne yapacaklar? Yavaş yavaş kuzeye doğru gelmeye başlıyorlar. Avrupa Birliği bunları istemiyor. Bizi de istemiyor, o ayrı konu ama yani en azından siz onları tutun diyecek bize. Ve bir sabah kalkacağız, Türkiye nüfusu yüz elli milyona çıkmış. Kişi başına düşen su miktarı altı yüz metreküp. Yani şu andakinin yarısından az. Yapacak bir şeyler var mı? Evet var. Yani çok şey yapılabilir burada ama biz bu işi ciddiye almıyoruz. Öyle bir problemimiz var. Ya abi bizden sonra kim ne yaparsa yapsın ya, bu kadar derdimiz var, ekonomi var, ekonomi var. Özellikle iş dünyasına soruyoruz. En büyük derdiniz ne? Dünyaya da sorduğunuzda iklim değişikliği. Bir numara Dünya Ekonomik Forumu. İklim değişikliği bir numara dünyada. Bizim iş insanlarına sorduğumuzda yedinci sırada geliyor iklim değişikliği. Sizin açınızdan başınıza gelecek problemler diyorsunuz. Biz şu anda bir kamyondayız. Kamyon yokuş aşağı gidiyor. Biz gaza basıyoruz ve elimizi el frenine attık. El freni yok. Frene basmaya çalışsak freni yok. Öyle bir kamyonun içindeyiz. Dünya böyle yokuş aşağı gidiyor. Bir şeyler yapmamız lazım hep birlikte. Ve bu konuyu ciddiye almamız gerekiyor. Herkes uyandı mı bu arada? Tamam. Evet, ben teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Sayın Levent Kurnaz, farkındalığımızı artıran değerli sunumunuz için çok teşekkür ediyoruz efendim. Bugünün anısına size plaketimizi Kalder Yönetim Kurulu üyesi Sayın Nursel Ölmez Ateş takdim edecek. Kendisini sahneye davet edelim. Efendim çok teşekkür ederiz. Kongremize yaptığınız katkı için çok çok teşekkür ediyoruz ayrıca.